Yani normalde erkek ama çarşaf mı giymiş?
Aynen, erkek ama çarşaf giymiş.
Kaç dakika içinde oluyor olay?
üç dakika içinde.
üç dakikada giriyorlar. Ne kadarlık yaklaşık?
Zarar gördüğünüz gibi burayı ve burayı olduğu gibi boşaltmışlar. Yani yedi yüz bin ile bir milyon arası bir zararımız var.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün maalesef üzücü bir olayla karşınızdayız. Küçükçekmece'deyiz. Buradaki esnafımız Sayın Nahit Çetin Cuma günü dükkanını kapattı, kepenklerini indirdi. Daha sonra Cuma namazına gitti. İşte olanlar o dakikadan sonra oldu. Yine hırsızlar buraya geldiler ve kopyaladıkları kumandayla kepenkleri açtıktan sonra içeri girdiler. Peki bundan sonra ne oldu? İşte bunları e, söylediğimiz gibi değerli esnafımız Sayın Nahit Çetin'e soracağız. Öncelikle çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, nasıl oldu olay? Bir de sizden dinlemek isteriz.
Nasıl oldu? İşte her zaman gibi normal Cuma'ya gitmek için hazırlandık. Cuma'ya gittik, kepengimizi kapattık ama iç kapıyı kilitlemesini unutmuşuk. O da bizim hatamız. Geldiğimizde zaten polis eşliğinde içeriye girdik. Olay bu şekilde gelişti yani.
Hı hı. Ee, peki nasıl olmuş? Kepenginizi nasıl açmışlar? Normalde kumandalı kepenk herhalde, değil mi?
Kepenk normalde kumandalı ama e, kepenk kopyalama olayını biz bunu bilmiyorduk zaten. Bunu da polislerden öğrendik. Biz e, kepenk kapattığımız için içimiz çok rahat bir şekilde buradan çıkmıştık her zaman gibi. Ama geldiğimizde maalesef ki polislerle karşılaştık ve dükkanın soyulduğunu fark ettik.
Hı hı. Kim fark etmiş dükkanın soyulduğunu? Polise kim haber vermiş?
Kale kilit haber veriyor polis ekiplerine. Benim telefonum da o an için buradaydı zaten. Cuma'ya gittiğimiz için yine söyleyeyim. Telefonumuzu almamıştık. Telefon burada çalırken, çalarken zaten hırsız da burada tedirgin oluyor. Zaten çarşaflı bir kişi geliyor. Zaten elinde bıçak falan da var. O şekilde olmuş.
Hı hı. Yani normalde erkek ama çarşaf mı giymiş?
Aynen, erkek ama çarşaf giymiş.
Tanınmamak için.
Aynen.
Siz güvenlik kamerası görüntülerini izlediniz.
Tabii biz izledik zaten. Polis ekiplerimize zaten onları verdik biz. Onlar da gerekli detaylı incelemeleri yaptılar. Artık bir sonuç bekliyoruz sadece.
Hı hı. Nasıl zarar e, büyük mü? Ne kadarlık yaklaşık?
Zarar gördüğünüz gibi burayı ve burayı olduğu gibi boşaltmışlar. Yani yedi yüz bin ile bir milyon arası bir zararımız var.
Hı hı. Kaç dakika içinde oluyor olay?
üç dakika içinde.
üç dakikada giriyorlar.
Evet, siz de kendiniz gördünüz. Para makinesi zaten yeni geldi daha. Onu almışlar.
Para makinenizi de, para sayma makinesini de almışlar.
Evet, onu almışlar. Ayar sularına varana kadar almışlar. Kupa, kulak delme küpesine kadar almışlar. Ve çuvalı açıyorlar. Burada ne varsa olduğu gibi boşaltıyorlar zaten. Onu da zaten polis ekiplerinde görüntüler de var zaten. Kameralarda da var. O şekilde yani.
Hı hı. Ama tam da öğle vakti. Burası da aslında işlek bir cadde.
İşlek bir cadde. Yani hangi cesaret? Yani bunu anlamak gerçekten çok zor. Yani insanlar artık niye akıl ediyor, ne tamah ediyor, bunu anlamak da çok zor.
Hı
Böyle bir yerde ama zafiyat diyoruz ya, işte yandaki komşumuz çiğ köftecinin olmaması o da büyük bir o ahlaksızlar için avantaj haline gelmiş oldu. Bizim de unuttuğumuz kapımızı açık, onların da bu işine gelmiş oldu. Şu anda gördüğünüz gibi biz de tedbirlerimizi alıyoruz.
Şu an itibariyle herhalde kilit takıyorsunuz.
Durumuna yapalım.
Ee, peki şu an itibariyle bir gelişme var mı? Soruşturma kapsamında bir gelişme oldu mu?
Ee, soruşturma şeyinde şu anda herhangi bir bilgimiz yok. Sadece bekliyoruz. Haber çıkmasını bekliyoruz yani.
Neler vardı aldıkları ürünler içinde? Böyle tanınabilecek, bilinebilecek bir özelliği, patenti var mıydı?
Tabii yani patent olarak Mümkün'ten zaten çantacımızdan aldığımız ürünlerdir.
Efendim abi.
Kerem diye bir kardeşimiz zaten.
Aleykümselam.
Burada gördüğümüz gibi sadece yüzükler vardı. Fantazi yüzükler, işte normal yüzükler, baget yüzükler, tek taşlar.
Nasıl?
Burada üstte de tekrar küpelerimiz vardı.
on bin beş yüz olmuş.
Bu gördüğümüz bölümlerde olduğu gibi sadece bileklik olarak künyelerimiz vardı.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, Allah beterinden saklasın diyelim. Çok geçmiş olsun.
Amin. Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Sizlerin emeğine de Allah razı olsun.